Bu Tepeciğin kanalizasyonu mu bu abi?
Tepeciğin de kısmen kanalizasyonu geliyor oraya.
Ne bu?
Bu kurutma kanalı.
Neyin ama?
Tarlaların kurutma kanalı aynı zamanda Tepecik'ten gelen, rengine bakarsak zannedersem kanalizasyon atıkları da var. İlerideki Kocakür'den başlayarak gelen bu kurutma kanalı devlet su işlerine ait. Ki ileride görürseniz Astim Organize Sanayi Bölgesi var. Tepecik beldesinden geçiyoruz. Ve bu su buradan ileride İncirliova'ya varmadan önce Menderes Nehri'ne karışıyor. Yani bu su şu anda Menderes Nehri'ne gidiyor.
O zaman bu neyin suyu esas bu?
Bu tarlalardaki sulamalardan kaynaklanan işte şehrin veya Tepecik beldesinin atıkları, Astim bölgesinin atıkları. Yani bu
Kimyevi atıklar.
ve biz tabii ki ve görüyorsunuz, rengini siz görüyorsunuz. Çamur, siyah bir renk ve bu siyah renk içerisinde Menderes Nehri'ne ulaşan bir kanal. Tam yetişebilirsin. Ahmet'im, ha. Menderes Nehri'ni temizleme, Menderes Nehri'ni ıslah projeleri var. Menderes Nehri'ni korumaya çalışırken, Menderes Nehri'ni temizlemeye çalışırken bir yandan da bu atık, bakın akıyor bu su. Akar bir şekilde bu pislikler Menderes Nehri'ne gidiyor. Yani biz bir yerde temizleme yaparken bir yandan da kirletiyoruz. Bakın Aydın Organize Sanayi Bölgesi'nin atıkları hala temizleme şeklinde çalışmıyor. Menderes bölgesine geliyor. Yine Uğurlu Belediye Başkanımız o dönemde aynı zamanda Ziraat Odası Başkanı'dır. Bu kirliliğin önlenmesini istiyor ama kendi bölgesindeki organize sanayi bölgesi için herhangi bir yaptırım yapmıyor. Şimdi bir dakika Mustafa abi, şu ağaçların olduğu yer mi? Sondaj nerede? İlk.
Tamam abi.